Hocam sevgilimin, partnerimin içine boşaldım. Ertesi gün hapı kullansak yeterli olur mu? Bize en sık sorulan sorulardan yine bir tanesi. Burada ertesi gün ilacı dediğimiz ilaç aslında yüksek doz hormon içeren bir ilaçtır. Dolayısıyla burada en önemli noktalardan bir tanesi ilişkiye girmeden önce bunun hiçbir etkinliğinin olmadığını bilmeniz. İlişkiye girdikten sonra ne kadar çabuk bunu alırsanız o kadar hızlı etkisini gösterebilen bir ilaç. Yani ilk yirmi dört saat içerisinde yüzde doksan beş ile yüzde doksan sekiz arasında etkinliği yüksekken kırk sekizinci saate doğru gittiği zaman etkinliği azalıyor ve yüzde yetmişlere, yüzde yetmiş beşlere kadar geriliyor. Dolayısıyla ertesi gün hapına yüzde yüz güvenmemeliyiz ve ne kadar erken alırsak da o kadar da etkinliğinin yüksek olduğunu bilmemiz burada en önemli noktalardan bir tanesi. Hastalarımdan bir tanesi ertesi gün hapını içip ilişkiye girdi. Daha sonrasında da gebe kaldı istemeden. Burada ertesi gün hapının ilişki öncesinde kullanılmasının hiçbir anlamının olmadığını bilmeniz çok önemli. Ertesi gün hapını kullandıktan sonra kanamam oldu, normal mi? Bu da yine en sık sorulan sorulardan bir tanesi. Ertesi gün hapı e, yüksek doz hormon içerdiği için evet daha sonraki süreçte aynı hafta içerisinde bir kanamanız olabilir. Ama mutlaka bir uzman jinekologdan bir kanama durumunda görüş almalısınız, muayene olmalısınız. Bu konuyla ilgili bir diğer sık sorulan sorulardan bir tanesi de ertesi gün hapı kullanmam adet düzenimi bozar mı hocam? Adet düzeniniz ilk birkaç sefer değişebilir. Düzen değişebilir. Yüksek doz hormon içeren bir ilaç olduğu için adet siklusunuz zamanlaması değişebilir ve ara kanamalar meydana gelebilir. Bu aslında yan etkilerinden bir tanesi. Hemen endişelenelim mi? Hayır, endişelenmeyelim ama bir uzman jinekologdan da mutlaka görüş alalım.